Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün düğmelerle çok güzel bir şey yapacağız sizinle birlikte. Evinizde düğmeleriniz varsa siz de bunu kolaylıkla yapabileceksiniz. Hadi şimdi modelin yapımına başlayalım. İki tane tığ kullandım. Biri 17 numara, bir tanesi de 7 numara, yani 1.8 milim. Şimdi başlayalım. İpim şöyle ince tığıyla başlıyorum. Geçmediği için deliğinden ilk önce şöyle sık iğne yapar gibi yukarıya çıkarıyorum. Bir zincirim var arada. Aynı noktaya tekrar batıyorum. Çıkardım. Bir zincirim var arada yine. Diğer deliğime geçtim. Bir zincir çektim tekrar. Aynı noktaya tekrar battım. Sık iğne yapar gibi bağladım. Bir zincir çektim. Diğer deliğime geçtim. Bir zincir çektim. Bir zincir çektim. Tekrar bir zincir. Şöyle bir çerçeve oluşturdum. Son bir zincirimi çekerek ilk başladığım yere şöyle kaydırmayla bağladım. Elimle bunu eşit hale getiriyorum şu şekilde. Böyle bir halka yuvarlak elde etmiş oldum. Şimdi diğer tığımı aldım. 7 numaralı tığımı. Hemen şuraya batıp bir tane sık iğne yaptım. Tepeye bir aldım. Bir tane sahte sık iğne yaptım. Tepeye bir aldım. Aynı noktaya ikili trabzan yaptım. Tepeye iki kez sardım. 2 2 2 3 seferde tığımdan çıkardım. Tepeye iki kez sardım. Şu araya batabilirsiniz ya da nereye tığınız isabet ediyorsa tekrar şöyle 2 2 tığımdan çıkardım. Bir kez daha tığımın üzerine sardım. 2 2 2 yükseldim. Bir tane aldım şimdi. İkili trabzan, tepeye bir aldım. Aynı yere battım tekrar. Sahte sık iğne.
Bir önüne indim. Sahte sık iğne. Bir önüne indim. Sahte sık iğne. Şöyle bakın. Şu hizaya gelene kadar sahte sık iğne ile devam edeceğim. Şimdi tepeye bir aldım. İkili trabzan yaptım. İkili trabzan yaptım. İkili trabzan yaptım. Bakın şu şekilde bir oluşum elde ettim. Tepeye bir aldım, indim. Hemen sahte sık iğne, sahte sık iğne, sahte sık iğne. Bakın karşılığına gelen yere kadar şuraya bir tane daha sahte sık iğne yapıyorum ve ikili trabzan yapıyorum aynı yere. Tepeye iki kez sardım. Tepeye iki kez sardım. Tepeye iki kez sardım. Şimdi bir kez alıyorum tığımın üzerine. İkili trabzan yaptım. Sahte sık iğne yaptım. Son olarak normal sık iğne ile bu kısmı bitirmiş oldum. Şimdi arkasını çevirdim arkadaşlar. Şöyle hemen şu dip tarafı şöyle girip sık iğne yapıyorum. Ve şimdi arka taraftan devam edeceğim ki boncuklarım düzgün dursun diye. Hemen önüne batıyorum. Şöyle elimle ters sık iğne yapıyorum ve boncuklarımı da buraya yediriyorum arkadaşlar. Giderken.
Bakın şöyle çevirdiğim zaman düz oluyor. Her birine tepesine batıyorum, boncuğumu alıyorum. Boncuğumun arkasından ipi alıp boncuğu elimle şu tarafa alıyorum. Düzeltmiş oluyorum yani. Bakın çevirdiğimizde de böyle düzgün duruyor. Bu şekilde bütün etrafını dolanıp gelelim. Evet, sona yaklaştım. Yine arkadan devam ediyorum. Sonuncu artık boncuğumu da şu şekilde sabitliyorum ve şu ortadan şöyle sık iğne yapacağım ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Tekrar indim. Şimdi size ön tarafını çevireceğim. Bakın. Böyle yaparsak boncuklar çok düzgün bir şekilde buraya diziliyor. Ben bunu küpe olarak düşündüm. Bunu anahtarlık da yapabilirsiniz. Farklı şeyler de yapabilirsiniz. Şöyle dileyen ortasına boncuk da yine koyabilir. Ya da boncuksuz yaparsınız. Ben şöyle hazırladım bir tane. Ben çok beğendim. Gerçekten çok güzel oldu. Ve de evdeki atık malzemelerden yapabileceğimiz harika bir küpe ya da anahtarlık vesaire vesaire. Siz nasıl dilerseniz. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.